Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın ve şut! Gol geldi!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Neymar ayaklarını müthiş kullandı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Messi ortayı yolluyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Adams ön sezilerini devreye sokuyor. Ve müdahale geldi. Suarez iyi okudu. Etkili bir hamle. Nefis bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Can sıkıcı bir durum. Suarez. Messi araya girdi. Güzel hamle. Messi kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Beckenbauer topu uzaklaştırıyor. Messi etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Gilberto Silva. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Daha ileriye gönderdi. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Topu uzaklaştırmak için orada. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Suarez.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Enfes oynadı. Şahane bir müdahale. Maldini uzaklaştırıyor. İlerliyor. Suarez faulün hedefi oluyor. 30 dakikayı geride bıraktık. Kaleye deniyor. Tekrar denedi. Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Karşılaşma bambaşka bir hale aldı. Vuruyor. Kaleciden mükemmel bir performans. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Aradan gönderiyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Topu bekletmeden geri aldılar. Mateus. Sneijder. Çok önemli bir müdahale. İleri doğru. Hemen müdahale etti. Kaleciye dönüyorlar. Vitor Baia topu uzaklaştırıyor.
Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Tehlike şimdilik geçti. Messi geçmeyi başardı ve top uzaklarda. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
There will be 1 minute added time.
Neymar kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Vites yükseltiyor. Ve ilk devre tamamlandı. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
That was the first half. Let's hope the boys can turn it up for the second.
Devre arasına girerken skor 1-1. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine kaleyi görüp şansını deniyor. Sneijder
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Joao Cancelo pas yerini bulamadı. Messi sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Sol büyük tehlike. Adams uzaklaştırmayı deniyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz. Suarez topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Çok güzel okudu.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Substitution on the field. Number 18, Neymar.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number 8, Suarez. Number 2, Mateus.
Adams topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Coming on the field, number 10, Baggio.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Number 4, Andy Cole.
İyi oynadı.
Number 24, Pirlo.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Substitutions taking place.
Güzel bir müdahale. Topu uzaklaştırdı. İyi yolladı. Ve topu ağlara yolluyor. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Evet, skor yeniden eşit.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün. Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım.
Güzel mücadele etti. Sola oynadı. Etrafında kimse yok. Messi kurtulmayı başardı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Gol.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
2 added minutes has been indicated.
Gol offside pozisyonunda. 2 dakika ek süre oynanacak. Dembele. Güzel hamle. Kafayı vurdu. Ve top uzaklarda. Son saniyeler nefesleri kesti.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Scores are level. We will go into extra time.
Substitution.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı. İlerleyecek bir yol buldu. Pasın hızını ayarlayamadı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Can sıkıcı bir durum. Baggio. Gol. Şut deneyecek. Top boşta. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Baggio. Kaçırmayı başarıyor.
Baggio pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
İleri pas. Messi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel vurdu. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve öne geçiyorlar. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Büyük şans. Çok güzel bir gol. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Gol! Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Çok güzel.
İlk uzatma devresi tamamlandı.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı? Aksiyon yeniden başladı. Başarabilir mi? Bakalım ilk kim yetişecek? Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. 1-1 geçti. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Bellingham, Joao Cancelo. Joao Cancelo takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Rummenigge şuta çeviriyor. Etkileyici bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Ve müdahale geliyor. Bellingham. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Rummenigge tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık.